Merhaba, hoş geldiniz sevgili üniversite adayları. Önümüzde 3 gün var. 5 Ağustos'a kadar tercihlerinizi teslim etmeniz gerekiyor. Birçoğunuz tercihini yaptı, birçoğunuz hala kararsız. O yüzden bugün bizi dikkatli dinleyin. Stüdyomuzda bir bilim insanını ağırlıyoruz. Eğitimci yazar Süleyman Belediyeoğlu hocamla birlikte Biruni Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Adnan Yüksel'i konuk ediyoruz. Başlıyoruz. Evet, Biruni Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Adnan Yüksel bizlerle, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Evet, Adnan Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Ben <clears throat> bütün öğrencilere, velilere, tıp isteyen, sağlık isteyen başka alanla ilgili, yani gerçekten herkese haber verin, mükemmel bir konuğumuz var ve Nurya izninle hemen bir Adnan Hocama soru yöneltmek istiyorum.
Buyurun hocam.
Biruni Üniversitesi'nin vizyonuna siz çok büyük emek veriyorsunuz kıymetli hocam. Bu konuda ne demek istersiniz?
Efendim öncelikle teşekkür ediyorum. Arkadaşlara, tercih yapan arkadaşlara son günler başarılar diliyorum. Tabii geleceklerini tayin edecekler. Önemli. Tabii çok güzel aslında umudun merkezine geliyor arkadaşlarımız. Tabii üniversite demek aslında böyle bir ona böyle bir vizyon katacak, onun düşüncesini geliştirecek, baktığını görür, gördüğünden bir şey alır ve uygulayacak bir özelliğe ulaşacak. Tabii üniversite, biz tabii üniversiteyi üniversite gibi yapmamız gerektiğini düşünüyorum. Üniversitelerde bir değişim olması gerektiğine inanıyorum. Üniversite bir lise gibi slayttan ders anlatmak, sonra sınav yapmak, sonra işte diploma vermek olan bir yer değil, asla böyle düşünmesinler. Üniversite onlara böyle bir kültür katacak, tarih bilinci katacak ama en önemlisi kendi yetilerini ortaya çıkartacak. Yani tercih ederken arkadaşlarıma ben soruyorum, yani böyle reklam falan değil de gidin üniversiteye bana ne katacaksınız diye sorun diyorum. Çünkü hocam çok önemli bir 4 yıl veya 6 yıl. Bunu eğer iyi değerlendirebilirlerse inanın hem mutlu bir hayat, hem ekonomik olarak iyi bir düzeyde bir hayat, hem de çevresiyle barışık bir fertler yetiştiririz.
Adnan Hocam gitti orada veri topladı. Hangi veri onu ikna etmeli?
Şimdi tabii veri toplarken herkes diyor ki işte şu kadar hocam var, bu kadar şunun var, bu kadar bursum var. Bunlar değil üniversite. Üniversite bir ruh. Üniversite böyle bir hayatı doğru okumanın öğretildiği yer Süleyman Bey. Dolayısıyla sevgili hocam, o doğru okumak ayrı bir şey. Yani onu doğru okutmak için çocuğu işlemek lazım.
Türkiye'de yapılan bu ama bunu biz çok iyi düzeylere ulaştırmamız lazım ki biz işte bir molekül bulabilelim, bir ne bileyim işte biomarker yapıp bütün dünyaya satabilelim, bir alet yapabilelim veya ne bileyim işte bir ilaç bulabilelim veya bir farklı bir şey olup ekonomiye katkı sağlayalım. Üniversite şu değil, yani nitelikli öğrenci yetiştiren, iyi eğitim veren, arkasından araştırma yapan ama bunu literatür seviyesinde yapan, işte şey yaptı, yayın yaptı, atıf aldı. Arkasından birazcık topluma hizmet eden yerler değil. Böyle olursak, bakın şu felsefeye inanmak lazım. Herkes gibi yaparsanız herkes gibi olursunuz. Ama herkesten çok çalışırsanız herkesten farklı olursunuz. Türkiye yüksek öğretimi artık bir yere çekmemiz lazım bizim. Bakın Türkiye ilk 16 ekonomide. Bana göre tamamen iş adamları sayesinde bu 16 ekonomideyiz. Biz bir şey üretmiyoruz. Bunu eğri oturup doğru konuşalım. Yıllardan beri üniversite eğitimi yapıyoruz. Biz artık üniversite eğitiminde bir changing diyoruz. Ne demek bu? Bu bir kere biz öğrencileri böyle bir bilgisayarda olan, Google'da olan, kitapta olan bilgiyle yüklemek değil, onu gerçek anlamda çözen, ona bir bakış açısı kazandıran, kendi yeteneklerini ortaya çıkartmış. Ne diyoruz? Zaferlerin en büyüğü insanın kendini keşfetmesi diyoruz. Bu nasıl olacak? İşte rol modelle olacak. Böyle 50 bin, 20 bin, 30 bin, 40 bin öğrencisi olan üniversiteler değil. Belki daha az öğrencisi olan üniversiteler. Ama birebir akademik danışmanlığın yapıldığı, onunla beraber projelerin, çocukla beraber projelerin beraber yapıldığı, onun özelliklerini ortaya çıkarttığı, hayatı okumayı öğretildiği, en önemlisi düşüncenin geliştirildiği, düşünce deyip şey yapmayın. Yani eğer bir çocuğa düşünceyi geliştirirsek o hangi meslekte olursa olsun, Süleyman Beyciğim, ne konuda olursa olsun o devamlı başarır. Onun için biz üniversite eğitimi bir lise gibi yapmamamız lazım. Biz üniversite eğitimi universal yapmamız lazım. Yani çocuğun yeteneğini geliştirmek için bir, tabii ki sosyal faaliyetlere katılacak, kulüp faaliyetleri olacak. Ama en önemlisi onun düşünce sistemini geliştirmemiz lazım. Düşünce eğitimi yapmamız lazım. Onun yeteneklerini ortaya çıkartmak için bizim düşünceyi öğrenmeyi öğretici bir eğitim programı yapmamız lazım. Ben rektör olarak şunu asla kabul etmiyorum. Slide anlattınız, ders dinledi çocuk, sonra ne yaptı? Sınav yaptı ve not aldı. Böyle bir şey yok. Çocuğa daha gelmeden önce, ben nöroloğum. Beyin tekrarlaya tekrarlaya öğreniyor bakın. Biz çocuğa daha derse gelmeden ders notlarımızı göndereceğiz. Ona çocuk bakacak. Ona sinaps oluşturacak. Geldiği zaman hocasına soru soracak ki o çocukta bir farklılık oluşturalım. Şöyle bir çocuk, aile böyle bir öğrenci görmeli. Yani bu çocuk üniversiteye başladı. Ya benim konularda bile akıl yürütüyor.
Hatta problemi çözüyor. Konusunda çok etkili. Hocalarıyla beraber proje yapıyor. Şimdiden ne bileyim işte şirket kurmuş. Şimdiden ne bileyim kuluçka eğitimi almış. Şimdiden ona hayata gerekli şeylerle kariyer merkezine gitmiş. Hayatta ona nasıl bir konfigürasyon isteniyorsa o branşta onu daha erkenden öğrenmiş, sektörle buluşmuş, oradaki eksiklerini sertifikaya gitmiş, sertifika programlarıyla desteklemiş. Böyle bir öğrenci yetiştirirsek biz, o zaman Türkiye yüksek öğretimde der ki güvenle bakar.
Evet, neden bir üniversitesine de aslında verilecek en iyi cevap.
Bakın Nuriye kardeşim, yani biz bir farklılık oluşturmamız lazım. Farklılık oluşturmadığınız hiçbir şeyden sonuç alamazsınız. Bakın dünyada her insan kendi konfigürasyonunda dünyada birinci. Bak işsizler ordusu oluyor. İş yeterince bulamıyorlar. İş arıyorlar. Halbuki o konfigürasyonu daha eğitim döneminde bilmiş olsa daha eğitim bitirmeden önce işi olacak. Ben şuna da karşıyım. Herkes üniversite okuyacak diye bir şey yok. İnanın yok. Önemli olan burayı çalıştırmak. Burayı eğer çalıştırabilirsek, baktığını gören, gördüğünden sonuç çıkartan, onu hayata uygulayan, herkesten paydaşlarından farklı bir şekilde yetişmiş, burada çalışkanlık önemli. Biz üniversite öğrencilerini çalışkan çalışkan yetiştireceğiz. Geçen Vali Bey İstanbul'da bir açıklama yaptı. 2 gün fırtına geliyor diye. Eve gittim, bütün rektörler üniversitelerini tatil etmiş. Dedim ki zorunluluk yoksa biz eğitim yapacağız. Bakın yaptığınız işi ciddiye alacaksınız. Yaptığınız işi kalbinizle, ruhunuzla, aklınızla yaparsanız katma değer oluşturursunuz. Ve %74'le biz şey yaptık, ders yaptık. Fırtına da olmadı. Yine bir gün zorunlu tatil dediler İstanbul'da. Dedik ki o zaman serverları açarız, online yaparız dedik. Ya bunlar küçük şeyler ama işi kalbiyle, ruhuyla, aklıyla yapmak önemli. Biz bu ülkede katma değer oluşturmamız lazım. Bir ürün bulmamız. Üniversiteler şöyle, 3. seviye üniversitelere baktığınız zaman muhakkak bilgi üretecek. Bilgi üretecek, onu verimli ve hızlı bir şekilde ekonomiye katacak. Bütün bilimleri aslında, bütün yenilikleri üniversite bulacak. Kusura bakmayın. Biz ne buluyoruz? Buluyoruz ama çok az. Bakın bizim marka insanımız bir elin parmakları kadar. Biz marka adam yetiştirmemiz lazım. Nasıl yetiştireceğiz? O evladımızı kendi evladımız gibi yetiştireceğiz o çocukları. Onu nasıl edeceğiz? Onu projelendireceğiz. Ona danışmanlık vereceğiz. Mentor-mentee sisteminde mentörlük yapacağız. Onu laboratuvara çalışıp beraber projeler üreteceğiz. Biz son 2 yıldan beri vakıf üniversitelerinde birinciyiz. TÜBİTAK 2209 projesinde. Yetenek, üniversite demek çocuğun yeteneğini ortaya çıkartmak demek. Bu net bir şey.
Çıkartamıyoruz. Çıkartamadığımız için bakın işsizler ordusu var. Çıkartacağız kardeşim. Biz her şeyi Ankara'dan bekliyoruz, YÖK'ten bekliyoruz. Böyle bir şey yok. Önce sen ne yaptın? Önce üniversiteler olarak biz başımızı buraya koyacağız. Biz ne yaptık kardeşim? Biz bu çocuğu nereden aldık? Türkiye'de iyiler var. İyi liselere gidiyor. Aa, ben yurt dışına gönderiyorum diyor. Sonra onlar kalıyor. Üniversiteler var. Ben daha Cerrahpaşa'da yıllarca işte Cerrahpaşa İngilizcenin sorumluluğunu yaptım, hocalık yaptım. Onları da yetiştiriyoruz. Ha, ben yurt dışına gittim. Arkadaş bu ülkenin iyi kafaları yurt dışına giderse normallerden de bir şey çıkmıyor yani, sonuç çıkmıyor. Bakın 100 kişi bir tane en iyi etmez, iyi etmez. 10 tane en iyi bir tane mükemmel etmez. Katma değeri çok yüksek. Biz silah sanayi gibi sağlıkta da varız diyeceğiz. Yapay zekada da var diyeceğiz. Nasıl olacak? İnsan için çalışmasının karşılığı dışında hiçbir şey yok. Biz az çalışıyoruz. Ben öz eleştiri yapıyorum bakın. Ben çalışkan bir arkadaşınızım. MD, PhD'yim, dereceli bir arkadaşınızım. Ama az çalışıyoruz. Amerika'da bugün bir öğretim üyesi gece 12'ye kadar çalışıyor. Bana gösterin bakalım. Ben iki üniversite kurdum. Tek kişiyim. Ben birkaç kişi, bir baktık ki bizimkilere ayak uydurmuşlar. Amerika'dan getirmiştim birkaç kişi. Nuriye kardeşim, yani biz bir öz eleştiri yapacağız yüksek öğretimde. Biz her şeyi Ankara'dan şuradan, böyle bir şey yok. Biz ne yapıyoruz kardeşim? Biz adam gibi adam öğrenci yetiştireceğiz. Yetmez. Yetmiyor da. İlk 500'e giren üniversitemiz var mı? Kriter bu kardeşim. İlk 500'e yetmek için yayın yapmak, atıf almak yetmez. Muhakkak projelerinizden dişe dokunan bir ürün olacak kardeşim. Ve bunu da bilim insanları öğretecek. Biz durmadan know-how transferi yapıyoruz. Yok böyle bir dünya. Biz geri zekalı mıyız? Asla değiliz. Ben İngiltere'de de kaldım, Amerika'da da kaldım. Biz az çalışıyoruz. Bir de birbirimize destek vermiyoruz. Biz birbirimize omuz atıyoruz biz çalışkanlara. Türkiye'nin sıkıntısı bu. Ama bunu hep beraber bir şeyler üretiyoruz. Hiç yok demiyorum. Türkiye 20 yılda, 30 yılda çok iyiyiz.
Daha iyisiniz.
Yani eskiden arabamız mı vardı, evimiz mi var? Bu kadar lüks müydük? Değildik. Biz iyiyiz. Ama bu Türk insanına yetmiyor. Biz bilim üreten, bakın biz her taraftan kuşatılıyoruz, ediliyoruz. Ama biz eğer güçlü olursak inanın kimse kuşatamaz bizi. Onun için de biz çok çalışacağız. Birbirimize omuz vereceğiz. İşimizi tam yapacağız. Öyle, aa ben öğrenci yetiştirdim. Aa bir takım üniversiteler iyi. Ya paydaşa göre iyisin. Senin dünyada bir şeyin yok ki. Sen kimi yetiştirdin? Ne buldun? Biz bunu yapmamız lazım. Eğer bunu yaparsak bu ülkenin katma değeri en az 16 ise 6'ya ineriz biliyor musunuz? Ve yurt dışını hepimiz biliyoruz. Amerika'yı tekrar keşfetmeyelim. Çalışacağız, gayret göstereceğiz. İşimizi kalbimizle, ruhumuzla, aklımızla yapacağız. O çocuklar bizim evladımız. O çocuklar, tatil çocuğun da hoşuna gidiyor. Arkadaş tatille Büyümez ki bu çocuk. Bu çocuk gelişmez ki. Çocukları çalışkan alıştıracağız. Bizde bir deha sistemi var. Dersler önceden gidiyor. Çocuk gelmeden önce derste cep telefonuyla yoklama aldığımızda iki tane soruyu cevaplamak zorunda. Ben nöroloğum. İnsan beyni tekrarlaya tekrarlaya öğreniyor. Dolayısıyla onu önceden soracağız ki çocuk soru sorsun. İnsan beyni 10 dakikada bir dikkati dağılıyor. Dolayısıyla o monoton ders anlatmayacağız. 10 dakikada bir dikkatini artıracağız.
Çok da güzel anlatıyorsunuz hocam. Çok teşekkür ederiz. Bu arada Biruni Üniversitesi'ni merak eden adaylarımız soru sorabilir. Oradan da size sorum olacak. Şimdi dilerseniz fakültelere geçelim. Üniversitenizde hangi fakülteler var?
Biz daha çok sağlık ağırlıklıyız. Biz tıp fakültesi, diş hekimliği fakültesi, eczacılık fakültesi, sağlık bilimleri fakültesi, bütün branşlar var.
Evet, sağlık ağırlıklı. Hı hı. Eğitim fakültesi.
Eğitim fakültemiz var, mühendislik fakültemiz var.
Hı hı.
Onun dışında meslek yüksekokulumuz var. Orada da sağlıkla ilgili tüm branşlar var. Tabii bizim böyle bir şeyiz.
Fizyoterapi sormuş hocam.
Yani bütün branşlar var. Arkadaşlar şundan rahat etsin. Bakın, yanlış tercih yaptınız bir sene. Yanlış üniversite seçtiniz 4 sene ama yanlış meslekse ömür boyu. Bunu biz hep söylüyoruz. Ve zamanında öğrenecekler. Zamanında öğrenirseniz düşük fiyattan. Sonradan öğrenirseniz yüksek fiyattan olur. Zamanında o vizyondan. Yani öyle bir üniversite kurmamız lazım ki bizim böyle çocuk heyecanla gelecek. Aa, burada benim arkadaşlarım var. Ben sosyal medyaya katıldığım kadar evimde de düşünceye zaman ayırıyorum diyecek. Biz öyle bir üniversiteler, fakülteler yapıyoruz. Dolayısıyla bizim en önemli özelliğimiz afiliye hastanemiz değil de kendi hastanemiz var. Bu çok önemli bir şey bakın.
İki hastane.
Türkiye'de afiliye hastanelerde olanlara eğitim veriliyor. Sağ olsun yeni YÖK bunu kaldırıyor. Çok güzel bir karar. Çünkü malum şey, el elin şeyini öyle büyütür. Dolayısıyla kendinizin olacak. Çünkü afiliye hastane öğretim üyeleri yolunu seçmiş Süleyman Beyciğim. Para kazanmak, hizmet etmek için. Ona eğitim yap, ona staj yaptır dediğiniz zaman o ondan kaçıyor. Çünkü o vakitte para kazanamıyor. Onun için kendinizin olacak. Kendiniz diyeceksiniz ki ben sana şu vakitte eğitime ayırdım. Benim çocuklarımı pratik yaptıracaksın. Benim çocuğuma bunu öğreteceksin diyecek. Biz o yönden şanslıyız. Kendi hastanemiz var. Bütün branşlarımız kendi hastanemizde staja gidiyorlar. Tabii fizyoterapi dediniz.
Onu çocuk sormuş Elif, evet.
Fizyoterapinin ergoterapiden, ergoterapinin bir beslenmeden, beslenmenin dil konuşmadan çok şeyi yok. Çünkü giriyorsunuz, bir sene sonra puanınız yüksek, 3,5, hemen çift dal yapıyorsunuz. Sağ olsun YÖK onun önünü açtı. Bütün üniversitelerde var. Hep öneriyorum ben, muhakkak çift dal yapsınlar. Muhakkak 3'se yan dal yapsınlar. Muhakkak eğer beğenmedilerse bir an önce ayrılsınlar. Belki söyleyeceğim soru, lütfen ille de üniversiteye girecek diye bir pozisyon yok.
Eğer kalbine yatmıyorsa, orada başarılı olacağına inanmıyorsa, oradaki yetenekler onunla match olmuyorsa, hibridize olmuyorsa asla üniversiteye girmesinler, bir sene beklesinler. Veya hemen iş hayatına atılsınlar. İlle de üniversite onlara bir şey vermez. Bak dünyanın zenginlerine bakın, üniversite bitirmemiş. Bura çalışacak, bura. Biz de üniversiteler olarak yüksek öğretim gibi bir yüksek okul gibi, meslek yüksek okulu gibi bir eğitim yapmayacağız Süleyman Beyciğim. Biz buraya yatırım yapacağız. Bütün bilgileri buraya kazımayacağız. Burayı doldurursak o zaman baktığını çocuk göremiyor. Adam ilkokul mezunu, ortaokul mezunu, üniversite mezunundan daha bir konuyu daha hızlı çözüyor. Einstein diyor ki ben insanın zeki olduğunu, akıllı olduğunu diyor. Yeni bir şeyle karşılaştığı zaman onu en doğru, en kısa sürede nasıl çözüyorsa, en iyi çözüyorsa o akıllıdır diyor. Bize akıllı insanlar lazım. Yani doğruyu bulan insanlar lazım ki proje yapsın, katma değer oluştursun. Yoksa işsizler ordusu veya bir yere gitti. Gittiği yerde bir fark oluşturamadıktan sonra mutluluk da olmaz. Mutluluğun sırrı fark oluşturmak.
Adnan Hocam şimdi şunu merak ediyorum. Siz üniversitede kişisel gelişim, düşünme becerileri, öğrenmeyi çok sayıyorsunuz ama bir de ya üniversitede yüz yüze eğitime gerek yok, online olmalı diye bir görüş ortaya çıktı pandemi döneminde. Adnan Yüksel nasıl bakıyor bu olaya?
Kesinlikle iyi bakmıyorum. Bakın biz örtük üniversite, ben nasıl yaptım biliyor musunuz? Biz Türkiye'de en çok yüz yüze yapan kurum olduk. Örtük eğitim var üniversitede. Çocuk orada aralarda kütüphaneye gidiyor. Aralarda hocadan danışmanlık alıyor. Arada çocuk öğrenciyle beraber think tank yapıyor. Arada gidip proje grubuna katılıyor. Biz nasıl bu TÜBİTAK projelerini başardık biliyor musunuz? Bizim asistanlar herkes 5'te 4'te giderken 7'de çıkıyor sağ olsun çocuklar. Öğrencilerle beraber devamlı proje üretiyorlar. Ki onların yeteneklerini ortaya çıkartalım.
Onlara akademik çalışmalarında da destek.
Online nasıl olacak ya? Online o zaman kitapta da var zaten. Hiç ders dinlemesin, Google'da da var. Yani online bakın düşünebiliyor musunuz? Saatlerce, günlerce bilgisayara baktınız ya kafanıza, ben nöroloğum. Beyin o kadar mükemmel bir şey ki beyne yaklaşık 40 ila 60 bin düşünce oluşuyor günde. Düşünebiliyor musunuz? Bir düşünceye daldığınız an oradan koptunuz. Elinize sağlık. Öyle bir eğitim olmaz. Gelecek. Ben şimdi sabah 8.30'a ders koruyorum ya. Sonra 2 saat boş. 3 saat boş. Kampüste hayat geçirecek kardeşim. Ben meslek öğretiyorum. Ben hayatı doğru okumayı öğretiyorum. Ben orada çocuğun yeteneğini geliştiriyorum. Orada zaman geçirecek. Orada sosyal medyaya takıldığı kadar gidip gidip düşünecek.
Kütüphanenin girişine yazdık, dedik ki kendini ve dünyayı değiştireceğin yerdesin dedik. Bak çok önemli bir şey söylüyorum. Bakın ufacık bir şey sizi bambaşka dünyalara götürür, biliyor musunuz? Ve ben şuna inanıyorum. Herkes kendi konfigürasyonda dünyada birinci. Biz üniversite olarak çocukların yetilerini ortaya çıkartamıyoruz net. Çıkarsak ilk 500'e giren üniversite oluruz. Bizden ürün çıkar. Biz bambaşka bir dünya oluruz. Göğsümüzü gere gere birinci dünya ülkesi deriz. Ve bu millet bunu yapar. Niye? Çok çalışkanız.
Potansiyel de var.
Potansiyel var. Tarihimiz var.
Değil mi?
Tarihimiz var. Son 200 yılda biz yatmışız, uyumuşuz. Ondan dolayı böyleyiz. Bak, vatanını seven, işini iyi yapan diyor Atatürk. Fatih diyor ki, ya bu surlar beni alır, ya ben İstanbul'u alırım diyor. Yavuz Sultan Selim şey ne diyor? Alparslan ne diyor? Ya alırım ya ölürüm diyor. Üniversiteler artık bir, kendine bir vizyon belirleyip, anlatabildim mi? Ben farklıyım, ben changing diyeceğim, ben değişiyorum diyeceğim. Gökten beklemeyeceğiz kardeşim. Kendimiz yapacağız. Ben adam gibi adam yetiştiriyorum. Ben gerçekten eğitim yapıyorum. O çocukları bilim dünyasına, araştırma dünyasına erken katıyorum. Öyle ama bu 20 binden, 30 binden, 40 binden olmaz.
Peki akademik çalışmalarda ne tür destekler veriyorsunuz?
Kusura bakmasın kimse. Şimdi her üniversite veriyor tabii.
Hem öğrencilere hem de öğretim üyelerine.
Herkes veriyor. Biz mesela bu dönem bir vakıf üniversitesinden sonra ikinci olduk. Şeyde 1001 projesinde iki tane aldık. Bu dönem 3 tane alan bir vakıf üniversitesi var. Ama biz hepsini geçeceğiz. Biz Biruni'yiz çünkü. Biz bir soyad veya ne bileyim semt adı değiliz, kusura bakmasın. Biz bilimin kurucusunun ismini kullanıyoruz. Bilimin kurucusu niye? Objektif gözlem, tarafsız yorum diyen İbn Sina ile arkadaş, ona sorular soran, onun IQ'sunu ölçen bilimin kurucusundan bahsediyoruz bakın. Sarton diyor ki son 1000 yılda 5 tane beyin gelmiştir dünyaya, onların en önemlisi diyor.
Hocam,
Bunun ismini kullanıyor. Dolayısıyla 21. yüzyılın Birunilerini yetiştirmek kolay bir şey değil. Onun için çok çalışacağız, gayret göstereceğiz. Paydaşlarımızdan farklı olacağız ama bunu Türkiye çapında düşünmeyeceğiz. Artık global bir dünyada yaşıyoruz bakın. Global bir dünyada. Biz artık tamam Bologna kriterleriyle herkese mavi diploma veriyoruz, sosyal transkript veriyoruz, diploma eki veriyoruz. Herkes veriyor.
O mavinin bir fonksiyonu var mı hocam?
Anlatabildim. İşte yani yurt dışında geçerli, bütün diplomalar geçerli zaten. Yani diploma eki demek mali diploma.
Yani mavi olmasa çocuk bir şey kaybeder mi?
Ya işte başka bir şey söyleyemeyince onu söylüyorsunuz ama bunlar herkes verdiği bir şey. Bizim kalite güvence sistemini Türk yüksek öğretim sistemine oturtturmamız lazım. Eğer bunu oturtturursak belirli bir standarı yakalarız. Belirli standarttan sonra da birileri pik yapıp Dünya Üniversitesi olmalı diye düşünüyorum ki eğer öyle olursak bizim bir katma değerimiz olur. Yoksa bomboş, boynumuz bükük, böyle yürür gideriz.
Süremiz de daralıyor hocam. O yüzden Teknopark'a da girelim istiyorum. Biruni Teknopark'ından da bahsedelim. Çünkü orada hem öğrencilere hem araştırma yapanlara hem de özel sektör temsilcilerine imkan sağlıyorsunuz. Kısaca bahsedelim.
Şimdi şöyle tabii teknoparklar, teknokentler, üniversite sanayi işbirliği çerçevesinde ben de İstanbul Üniversitesi'nde baş danışmanken oradan sorumluydum. Böyle kiraya verilen yerler değil. Yani üniversitenin kiraya verdiği, orada hangi firmanın ne yaptığını bilmeden, onunla beraber öğretim üyesinin çalışmadığı bir kurumlar değil. Gerçek anlamda eğer uygularsak biz üniversite sanayi işbirliğini, Türkiye bambaşka yere gider. İnanın çok farklı boyuta gideriz birkaç yıla içerisinde.
Biraz biraz başladı aslında.
Başladı ama yeterli değil. Niye yeterli değil? Eleman yok. İşte biraz ekonomi, biraz şu bu ama bunu hakikaten böyle ben bunu işi iyi yapacağım. Biz niye Teknopark kurduk? Biz kendimizi o yeteneğe görüyoruz. Sağ olsun sunu da yaptık. Dediler ki bu vizyondan Biruni Teknopark olur. Biz şöyle bir şey yapacağız.
Çok kısa toparlayalım.
Bütün şirketlere %1 ortak olacağız.
Zamanımız azaldı hocam.
Bakın insan psikolojisini bilmemiz lazım. Kendinin olmadığın bir şeyde yoksun. Ne kadar da vizyonun olursa olsun. Bu benim diyeceksin. Biz bütün şirketlere %1. Bütün öğretim üyelerini orada öğrencilerle beraber. Öğrencilere mesela hemen girişimcilik dersi. Bu sene başladık. Hemen pre-kuluçka eğitimi, sonra kuluçka ve şirketleşme. Hem okusun hem konusuyla kariyerde meslek sahibi olsun. Aile de gurur duysun ya. Hepimiz gurur duyalım. Evet. Herkese faydalı olsun o öğrenci. Onun için bambaşka bir yer yapacağız. Bizi izlemeye devam edin diyoruz.
Hocam çok da güzel anlattınız. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz hocam.
Geldiğiniz için çok sağ olun. Evet sevgili adaylar, eğitimci yazar Süleyman Beledioğlu hocamla ben yarın aynı saatte burada sizleri bekliyor olacağız. Doğru tercih için takipte kalın, hoşça kalın.